Merhaba arkadaşlar, efsane bir videoyla karşınızdayız. Ya ben neden ikide bir bunu unutuyorum? Oyun Gaming videolarına hoş geldin diyorum. Neyse hadi dedik. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce birkaç uyarım var. Ee, bazenleri Hello Neighbor'ı oynarken Hello Neighbor'a şeyler oluyor. Ona da yapacak bir şey olmuyor. Başka oyun e, oynamak e, zorunda kalıyorum. Böyle çok bekletiyor beni. Hatta bitmiyor onun süresi. Hiç açılmıyor. Onun içinde şey yapman gerekiyor arkadaşlar. Onu çok e, onu e, silip de bir daha yapman gerek. Ben sürekli öyle yapıyorum nedense. Ben de öyle oluyor. Ama e, az önce gördün, bak şöyle sil. Buraya gelip de şu çarpıya basıp da silersiniz oluyor. Biz videomuza geçelim.
Şu an videodasın.
Devam et dedik. Evet, videodayım. Şimdi geçelim. Bu ne? Arkadaşlar ben bunun sesini komple kısacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi musluğu açalım.
Ahmet Eren. Benim annem çağırıyor galiba.
Ki kart yok.
Ne? Benim annem çağırıyor. Çağırsın.
Tamam. Arkadaşlar biz oyunumuza devam ediyoruz. Bu kadar. Telefona bak. Ya hiç güzel telefonun yok yani Wilson. Wilson parasız. İttirdim. Vallahi ittirdim he. Wilson yaklaşma bana. İttiririm. Eyvah, takma atarak yakaladı. Ya ben anlamıyorum. Wilson bak yine. Ya neden hep bu böyle oluyor? Arkadaşlar ben hep e, o işte yine öyle ortasında bir şeyler. O yüzden de yeniden başlatmak zorunda kalıyorum. Neyse arkadaşlar biz videomuza geçelim.
Şimdi. Evet. Yanımda bu arada birileri var. Şimdi arkadaşlar Ahmet, Arif ve Ahmet Eren var yanımda. Onlara da ona da sıra gelecek.
Keren.
Evet. Onlar da oynatacağım ben. Şimdi kendim oynuyorum. Çok onun e, sonra onlar da gelecek, ne var ne var ne var. Oynayacak. Ya annemin telefonundan oynuyorum bu arada. Annemin telefonunda bir oyun yok. Ya hiç oyun yok mu? Evet, cici arkadaşlar. Hiç oyun yok. Bu var, bu var. Minecraft falan var. Şu var. Hello Neighbor var. Evet, oyun cici. Tam bir cicilik oyun şu anda. O yüzden ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar ben dur. Ya ne oluyor, ikide bir bir şey oluyor. İptal. Tamam arkadaşlar. Şimdi şey oynayacağız, onu anlamış olduk. Bir şey oynayamayacağız. Evet, bu video bu kadar olacak yani. Gerçi arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Bu en sonda ya. Ben her zamanki gibi dur. Şunu sil dedim. Ee, onunla video çekiyorum ama hala e, o bende yüklü bakın. O yüzden şanslıyız. Ama yine de bir şeyim silinecek. Hiç şanslı değilmişiz he.
Helena'yı burada kaçmak çalıştığımız kişiler.
Evet arkadaşlar, yanımda birileri var dedim mi çıktı. Şimdi arkadaşlar o zaman biz bunu oynayacağız. Başka türlü cevap yok. Bu arada hep ekranda bunu görüyorsunuz. Bu ne diye soruyorsunuz. Onunla video çekiyorum. Bu şeyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar şunu. Oo, kolay. Bu oyunu şu anda anlayın arkadaşlar. Ne söylüyorum. Ben bunda bayağı bir geçtim bölüm. Onun videosunu çekmedim ama geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, şu şuradaki görüyorsunuz topu almaya çalışıyoruz. Onun için de şunlar falan hep açmaya çalışıyoruz. O topu almak için her şeyi yapıyoruz. Oyunun amacı bu arkadaşlar. Başka oyunun amacı yok. Şuraya geç.
O hediyeleri şey yap.
Evet arkadaşlar, devam edelim biz oyunu. Ova. Ana. Buymuş.
İşte ben de onu söyleyecektim.
Evet. Şimdi yapalım hemen oyunu olayımızı. Hadi. Oh. İyi. Olmuyor. Kapanmasana. Sürekli kapandığı için ben bir şey yapamıyorum. Oynaya... Evet, kapanma. Tamam, belli oldu. Bu böyle olmayacak. Bunu yanlış yapmışlar. Buna bakmamışlar. Bu bölüm geçilmiyor arkadaşlar. Dur bir dakika, ben bir şey daha deneyeceğim. Aa! Hı. Hı. Aa, evet arkadaşlar. <gasps> Oluyor. Nasıl yaptım ben onu? Ne böyle? Tamam, düşme. Hadi. Hadi oyuncu olmasın. Hadi bakayım. Hadi. Yapamıyoruz. Güç istiyor bu. Oyun yaptık. O topu almaya çalışıyoruz. İkinci defa söylüyorum. Bilmeyenlere. Yani duymayanlar olsa da başka bir şeyle ilgilenenlere. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu da şeye veriyorum. Arkadaşıma. Bu arada e, korona var biliyorsunuz, bir şey yapıyoruz.
Korona yüzünden evde kalıyoruz arkadaşlar.
Evet, arkadaşım söylüyor bunu da. Evet doğru. Yani bazen e, sitede olduğumuz için e, sokağa çıkamıyoruz. Siteye çıkabiliyoruz. Sokağa çıkamıyoruz, siteye çıkabiliyoruz. Siteden de hemen arkadaşlarım evimize geliyor. Oradan hemen oynuyoruz oyunu. Ama Eren şunu almaya çalış. Şu top var ya şurada.
Evet, onunla deyince başka bölüme gidiyorum. Üstelik ben buradan kayabiliyor muyum?
Ama Eren çok boş konuşma sen. Sadece oyna.
Oğlum niye kırdın ya? Niye kırdın?
Boş. Ben bunu. Ahmet Eren sen oyna.
Ahmet Eren.
Arkadaşlar bu arada üçümüzüz.
Oğlum çok bağırma, çocuklar uyuyor.
Arkadaşı yok. Tabii sitede şey yok. Arkadaşlar annem babam.
Yapamıyorum bunu.
Evet arkadaşım yapamıyor. O yüzden ben devam edeceğim. Allah! Telefon düşürdük. Aman kırılmadı.
Oğlum o kaç bin lira ya?
Vallahi pahalı.
Ahmet Eren bakma.
Buz mu var orada? Ah, ah. Ah, aynen. Ne oldu?
Bak Yağız.
Hmm. El sıkıştırıyorlar. Neyse arkadaşlar. Videomuzun en önemli kısmındayız. Tamam mı?
Ya ben de yapamadım. Bir anlamadım ki ne yapacağım.
Saçma bu değil mi?
Aynen.
Bizim baba promuz iki dakikada yapar. Ay pardon.
Dur bekle. Bekleyin. Buldum buldum buldum. Durun bekleyin be. Herkes bir beklesin.
Nerede güneş?
Evet arkadaşlar, yapamıyoruz şu anda. Şimdi burası biraz karışık. Burası hiç.
Saat gece on iki oldu ya.
Aynen saat on iki. Uyuyamıyorum valla.
Annem çağırıyor.
Evet. Şimdi bunu da hemen şeye vereceğim. Ahmet Arif. Sen yap bunu hemen.
Gel baba.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Arif'e verdik. Üç kişiyiz bu arada. Şimdi biraz zor bu kısım. Nasıl yapacağımızı hiç kimse anlamadı. O yüzden hemen Ahmet Arif'e verdim oyunu. Evet arkadaşlar, yapamadık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.